Merhaba. Bugün sizin için seçtiğimiz kaynaklara dayanarak George Pólya'nın o klasik eserini Nasıl Çözmeli kitabını ve e, problem çözme sanatını biraz daha yakından inceleyeceğiz.
Evet.
Amacımız Pólya'nın bu yaklaşımının hani neden hala bu kadar geçerli olduğunu, temel fikirlerini size aktarmak.
Kesinlikle. Pólya'nın çıkış noktası da çok ilginç bence. Yani diyor ki insanlar sadece sonucu çözümü bilmesin, o çözüme nasıl gidildiğini anlasın.
Hı hı.
O keşif süreci var ya, onu kavramalarını istiyor. Düşünün, bin dokuz yüz kırk beşte yazılmış bir kitap bu.
Evet, bayağı eski aslında.
Ama beklentilerin çok ötesine geçmiş. yirmi ikiden fazla dile çevrilmiş. Neden? Çünkü sadece matematik için değil, mantık yürüttüğümüz, akıl kullandığımız her probleme uygulanabilir.
Evet.
Kendisi de diyor zaten icat ve keşifle ilgilenen herkesin ilgisini çekmeli diye.
İşte işin özü de galiba o meşhur dört adımlı süreçte yatıyor. Hani sistematik ama aynı zamanda esnek.
Aynen öyle.
Şöyle bir hızlıca hatırlayalım mı adımları? Birincisi problemi anlama, iki plan hazırlama, üç planı uygulama ve dört geriye bakma yani değerlendirme.
Hı hı.
Kulağa basit gibi geliyor ama.
Ama aslında her biri çok kritik. Mesela ilk adım problemli anlama. Bu temel, yani ne biliyoruz elimizde, ne var?
Evet.
Neyi bulmamız gerekiyor, veriler yeterli mi? Ya da çelişkili bir durum var mı? Pólya şeyi çok iyi biliyor. Problemi yanlış anlarsan, aynen öyle, bütün çaba boşa.
Bütün emek boşa gider.
O yüzden bu aşama çok önemli. Mesela kendi kelimelerle ifade et problemi diyor veya bir şekil çiz.
Hmm.
Bunlar anlamayı kolaylaştırır.
İkinci adım plan hazırlama. Sanırım en çok yaratıcılığın, belki de biraz tecrübenin konuştuğu yer burası.
Evet, evet.
Nasıl bir plan yapacağız, ne öneriyor da?
Çok doğru bir nokta. Korkutucu olabilir o aşama. Pólya burada bir sürü soru soruyor aslında kendine sorman için. Daha önce buna benzer bir problem çözdün mü?
Aa, evet.
Problemi daha basit parçalara ayırabilir misin? Ya da varsayımların doğru mu? Başka türlü ifade edebilir misin bu problemi? İşte bunlara sezgisel yöntemler, yani heuristics diyor.
Anladım.
Bunlar size hani kesin çözümü vermez belki ama doğru yola sokma ihtimali yüksek stratejiler, akıllı tahminler gibi. Bazen sadece tersten düşünmek bile işe yarayabilir. Peki üçüncü adım planı uygulama. Bu da sanki tamam plan var uygula gibi duruyor ama ama orada da dikkat lazım, sabır lazım.
Evet.
Her adımı kontrol ederek gitmek gerekiyor. Ama bir yandan da esnek olmak şart. Yani plan işe yaramıyorsa aynen.
Takılıp kalmamak lazım.
Körü körüne devam etmek olmaz. Fark ettin ki bir adım yanlış ya da plan çıkmaza giriyor, e, o zaman geri dönüp planı değiştirebilmek lazım.
Cesaret de gerekiyor yani orada biraz.
Kesinlikle. Sabır kadar adaptasyon da kritik. Ve geldik son adıma. Genelde en çok ihmal edilen ama belki de en kıymetlisi.
Geriye bakma, yani değerlendirme.
Ah, evet. Çözümü bulduk, tamam bitti deyip geçiyoruz ya çoğu zaman.
Maalesef. Halbuki asıl öğrenme fırsatı orada kaçıyor. Bu adım sadece cevabım doğru mu demek değil.
Değil mi? Pólya daha derin soruyor. Bu sonuca başka yoldan gidebilir miydim? Daha basit, daha zarif bir yol var mıydı?
Hmm. Bu yöntemi, bu problemi ileride benzer başka durumlarda nasıl kullanırım? İşte bu, bilgiyi hapsetmek yerine onu kendine mal etmek demek, beceriye dönüştürmek.
Yani öğrenmeyi pekiştiriyor aslında.
Tam da öyle. Araştırmalar da var zaten. Bu yaklaşımın fen, fizik gibi alanlarda öğrencilerin başarısını arttırdığını gösteriyor. Mesela mühendislikte bir tasarım yapıyorsunuz diyelim. Son değerlendirme sadece ürün çalıştı mı değil.
Değil.
Süreçte hangi karar neden işe yaradı, neden yaramadı? Bunu analiz edip bir sonraki projeye ders çıkarmak. İşte bu da geriye bakma aslında.
Anlıyorum. Yani bu düşünce yapısı fizikten mühendisliğe, hatta yapay zekaya kadar pek çok alanda işe yarıyor.
Kesinlikle yansımaları var.
Peki, bütün bunların anlamı ne? Yani bu dört adımı bilmek, uygulamaya çalışmak bize temelde ne katıyor? Katı bir formül mü bu?
Hayır, hayır, işte güzel tarafı o. Pólya bize böyle katı bir reçete vermiyor. Daha çok esnek bir düşünme çerçevesi sunuyor. Bir zihin haritası gibi düşünün.
Hı hı.
Problemlere sistematik ama aynı zamanda yaratıcı yaklaşmak için bir yol haritası. Bu bir tür şey gibi keşif zihniyeti geliştirmekle ilgili.
Çift zihniyeti.
Evet, problemi anlama çabası, farklı yollar arama cesareti, uygulama disiplini ve en sonunda dönüp ben buradan ne öğrendim diye sormak. İşte kazandırdığı bu.
Yani olay sadece cevabı bulmak değil, o yolda düşünme şeklimizi, yaklaşımımızı geliştirmek.
Aynen öyle. Ve bence en çarpıcı kısım şu. Pólya diyor ki, problem çözmeyi öğretmek aslında bir iradenin eğitimidir.
İradenin eğitimi.
Evet, yani sadece zihinsel beceriler değil işin içinde olan. Karakter, tutum bunlar da gelişiyor. Zorluklar karşısında pes etmemek, sabat etmek, belirsizlikle başa çıkabilmek, metodik çalışmayı öğrenmek, bunların hepsi sürecin parçası.
Doğru.
Bir problemi hemen çözemeyince bırakmak yerine, dur bakalım başka nasıl yaklaşabilirim, neyi göremiyorum acaba diye sormak. İşte bu irade eğitimi.
Çok ilginç bir bakış açısıymış gerçekten. Öyle. Size son bir düşünce bırakalım o zaman. Bir dahaki sefere böyle zorlu bir problemle karşılaştığınızda bu dört adımı bilinçli olarak kullanmayı deneseniz. Bu sadece çözüme ulaşmanızı kolaylaştırmaz belki, aynı zamanda o zorluğa karşı duruşunuzu, yaklaşımınızı, hatta kendinize olan inancınızı nasıl değiştirir bir düşünün. Belki de asıl kalıcı kazanım budur.